Aa, karnım, karnıma bir şeyler oluyor. Anne biziz anne. Biz burada acıktık anne. Bize mama ver anne. Evet anne, kardeşim haklı. Kaç gündür bir şeyler yemiyoruz. Acıktık anne. Tamam yavrularım, merak etmeyin. Ben şimdi sizler için yemek yiyeceğim. La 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 la. Bakalım dolabımızda neler var. Gerçi hiç yiyecek bir şey kalmamış. Neyse olsun. Ben de dünden kalma kurabiyeleri yerim. Kokusu da mis gibi geliyor kurabiyelerin. Ama dün açıkta kaldı. Acaba bir şey olmuş mudur? Yok be, olmamıştır. Her neyse yiyeyim ben bunları.
Evet evet bu kurabiyeyi süpersin.
Kardeşim, sence annem ne yedi? Umarım pasta. He? O da neydi? Bilmiyorum. Yoksa, yoksa saldırı altında mıyız? He? Maalesef evet. Virüs içeri girmeye çalışıyor. Eyvah! Korktuğumuz başımıza geldi.
Burası açılmayacak gibi. Her yeri sağlamca kapatmışlar. Kaç kere denedim denedim açılmadı. Ama illaki bir giriş yolu bulacağım. O halde ben biraz etrafta gezineyim.
Kardeşim sen de görüyor musun? Virüs vücuda giremedi. Evet giremedi ama şu anlık giremedi. Evet kardeşim ama bir an önce harekete geçsek iyi olur. Baksana virüse. İçeri girmek için başka yollar arıyor. Ve nereye gittiğini bile bilmiyoruz şu anda.
Lay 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 lay. Aha da buldum. Bir saniye. Burası da neresi böyle? Kameralara bakılırsa galiba burası bir yönetim odası. Yönetim odası ise Squid Bebeği yönlendirmemizi sağlar. Mesela biz bunu şu anda kullanalım. Çünkü benim canım birazcık erik çekti. Squid Bebeğe erik aldırtıralım. O halde izleyin şimdi. Squid Bebek git ve camdan ben erik istiyorum diye bağır. Ben erik istiyorum diye bağır.
Ups, canım birden erik çekti nedense. Ve içimden bir ses diyor ki bana. Cama gidip bağırmamı söylüyor. En iyisi dediğini yapayım. Ben erik istiyorum. Benim canım çok erik çekti. Lütfen bana erik alın. Beni duyan biri olur umarım. Beni duyan biri olur umarım. Kardeşim virüs annemize erik hissettirdi. Bizim bunu engellememiz lazım. Evet kardeşim haklısın. O halde ona karşı atağa geçmenin vakti geldi. İlk olarak şu yanlışı düzeltelim. Ben şimdi beyinle itibara geçiyorum. Ona diyeceğim ki bizim canımız erik falan istemedi. Virüsün canı erik istedi. O yüzden sakın erik isteme diyeceğim. Tamam kardeşim. Benim canım çok erik çekti. Lütfen bana erik alın. Lütfen bana erik alın.
He? O ses de neydi? Arkadaşlar bir sessiz olun.
Benim canım çok erik çekti. Lütfen bana erik alın.
Bu Squid bebek Yiğit hamile ya. Canı doğal olarak bir şeyler çekmiş. Evet ama tam olarak ne istediğini duyamadım. Ne dedi o?
Vallahi ben de duyamadım. Arkadaşlar en iyisi yanına gidelim ve soralım ne istiyor diye. Ne istiyorsa da gidip alalım. Çünkü o hamile.
Evet bence de öyle yapalım. O halde gelin arkadaşlar.
La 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 lay lay lay. La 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 lay lay lay. Aha da buldum beynin odasını. Oley be. Tamam. Şimdi beyne tüm gerçekleri anlatma vakti. O virüs gününü görecek. O halde şu beynin odasına gelelim bakalım. İstatistiklere bakılırsa virüs şu an hiçbir şeye zarar vermemiş. Her şey yolunda görünüyor. Ama bu virüsün zarar vermeyeceği anlamına gelmiyor. Neyse dur bir de mikrop oranına bakayım. Aman Allah'ım bunlar da ne böyle? Bir sürü virüs ve bakteri var. Ve beyindeler. Olamaz. Kardeşime gittiği yerdeler. Hemen kardeşime Haber vermem lazım. Hemen hem de. Allah Allah, burası neden bu kadar sessiz ki? Normalde burası sessiz olmazdı. Kırıp giden bir şeyler var. <gasps> Aa, buraya ne olmuş böyle? Vücudun savunma birimlerinin hepsi ölmüş. Yoksa virüsler ve bakteriler buraya da mı basmış? Olamaz. He? Acil durum telefonu çalıyor. Bir saniye hemen şuna bakayım. Alo, kimsin? Alo, benim kardeşim. Çabuk oradan çıkmalısın. Virüsler ve bakteriler oraya basmış. Sana zarar verebilirler. Evet gördüm kardeşim. Burada bir sürü savunma birimi ölmüş. Ne? Olamaz ya. Tamam tamam, sakin ol. Ben şimdi vücudun diğer savunma birimlerini oraya yollayacağım. Orayı ele geçirmemiz lazım. Çünkü virüs ailemizi yönetiyor ve kötü bir şeyler yaptırabilir. O yüzden acele etmemiz lazım. Tamam kardeşim. Aa başım, ne oluyor ya başıma bugünlerde? Hep bir ağrı oluyor. Acaba ben hastalanıyor muyum? Hem bu aralar kendimi halsiz ve bitkin de hissediyorum. Ups, dur kapı çalıyor. En iyisi kapıya bakayım. Kim o? Kim geldi?
Bizi Squid bebek yanına uğrayalım dedik. Evet, sonuçta hamilesin. Hamile kadınların canı ise bir şeyler çekebilir.
Bakıcı, dolaylı yoldan anlatacağını direkt söylesene. Bak ben sana anlatayım. Biz oyun oynuyorduk ve senin sesini duyduk.
Lütfen bana erik alın.
He? O ses de neydi? Arkadaşlar bir sessiz olun.
Lütfen bana erik alın.
Ama senin ne dediğini anlayamadık.
Evet Squid bebek, biz de bunun üzerine senin yanına geldik. Canın bir şey çekiyor mu öğrenmek için.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Ama şu anlık canım bir şey çekmiyor. Eğer çekerse ben size söylerim. Canım bir şey çekmiyor. Canım bir şey çekmiyor.
Ne? Ne diyor bu Squid bebek? Nasıl canı bir şey çekmiyor? Allah Allah. Ben az önce bunun canının erik çekmesini sağlamadım mı? Hani erik isteyecektin? Ve benim canım şu an deli gibi erik istiyor. Neyse ben şimdi sana yapacağımı bilirim. İşte geldim. Burası konuşma merkezinin ana noktası. Buradan ise ben Squid bebeği konuşturtturabilirim. Bakın şimdi başlıyorum. Çocuklar, benim canım birazcık erik istiyor. Bana gidin erik getirin.
Çocuklar, benim canım biraz erik istiyor. Bana gidip erik getirin.
Gördünüz mü? Gördünüz mü? <laughs> İşte böyle. Durun bakın şimdi ne diyeceğim. Hey hey de ley ley, ley ley de hey hey.
Hey hey di ley ley, ley ley di hey hey.
Vay <laughs> çok iyi ya. Ama yalnız kabul edeyim. Bence çok iyi iş oldu.
Squid bebek sen iyi misin ya? Herhalde kafana güneş geçti. Evet Yiğit haklı. Sen buralar saçmalıyorsun. Normalde hiç saçmalamazsın. Hatta nefret edersin saçmalamaktan, eğlenmekten.
Ee, şey çocuklar şey. Hadi düşün düşün mikrop ne diyeceksin? Ah buldum. Şey çocuklar, ben bu aralar hamileyim ya. Ondandır herhalde.
Tabii siz bunlara takılmayın. Siz bana şöyle hastalık yapan,
Özellikle benim en sevdiğim yıkanmamış meyvelerden getirin.
Yıkanmamış meyve mi? Squid bebek sen iyi misin ya?
Eyvahlar olsun, bu virüs hiç rahat durmayacak. Bizim acilen harekete geçmemiz lazım. Vücut savunma birimlerini bekleyecek zaman yok. Benim hemen kardeşimi itibara geçmem lazım. Çünkü böyle giderse bu virüs annemize kötü şeyler yaptıracak ve annemizin hastalanmasını Alacak. Annemizin hastalanması demek bizim hastalanmamız demektir.
beş dakika sonra.
Evet kardeşim, dediğim gibi vakit yok. Senin tek başına o virüsü durdurman lazım. Yoksa annemize kötü şeyler yaptıracak ve annemizi hasta edecek.
Tamam kardeşim, elimden gelenin en iyisini yapacağım. Umarım başarılı olurum. O halde kardeşim ben virüsün odasına gidiyorum.
Tamam ama dikkat et kendine kardeşim.
İşte bu be. Her şey çok iyi gidiyor. Yakında istediğimi alacağım ve burası benim yuvam olacak. Ha ha ha. En sevdiğim şeylerden biri böyle bir yerlerde kalmak.
Sen öyle san virüs. Şimdi sen görürsün.
Şöyle bir yönetim odasına tekrardan gelelim. Bakalım etrafımızda ne varmış ne yokmuş. Ah, bu da ne? Ne oluyor böyle? Allah Allah. Kısa devre yaptı herhalde.
Hayır, kısa devre yapmadı. Ben bağlantısını kestim ve sen gidince tekrardan bağlayacağım. Her neyse, şimdi sıra ikinci planda. Kardeşim ikinci plana geçebiliriz.
Tamam kardeşim, hemen hallediyorum. Ağza yemek koyacağım ve kokusunun yukarı gelmesini sağlayacağım. Böylelikle virüs aşağı inecek. Sen de zaman kazanmış olacaksın. Şu yemeği şuraya koyalım bakalım. Kokusunun yukarı gideceği şekilde ve bekleyelim.
Bu koku da ne? Oo, aşağıdan çok güzel kokular geliyor. Galiba birisi yemek yemiş. Hemen gidip şunları yiyeyim birazcık. Zaten acıkmıştım.
İşte tam zamanı. Hemen şu devreyi bağla ve hemen başına geçelim. Ve diyelim ki anne biz çok acıktık. Bize süt ver anne. Ama acil. Çok hızlı ver. Ups, canım süt çekti. En iyisi ben süt içeyim. Şu sütü içelim de çocuklarımın karnı az da olsa doysun.
Ha? Ne oluyor? O da neydi? Aa!
Oley be kardeşim, virüsü yendik. O sütün içinden sağ çıkması imkansız. Oley be.
Evet kardeşim, ama biz seninle önceden plan yapmasaydık yenemezdik virüsü. İyi ki plan yapmışız.
Ups, yine ne oluyor? Olamaz, doğum vakti. Kardeşim, annemizin doğum vakti geldi.
Aa, karnım ağrıyor. Karnım. Aa, yardım edin.